Evet şefim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar tekrardan. Merhabalar. Kızım Cansu. Benim baş yardımcım.
Merhaba tatlım.
6,5 yaşında. Bugün birlikte soğan çorbası yapacağız.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Malzemelerimi hazırladım. İsterseniz malzemelerimi sayayım.
Evet, buyurun dinliyoruz.
6 adet küçük boy soğan ve 3 adet küçük sarımsağımı dilimledim.
Evet. Evet.
Böyle bir kaseye koydum.
Tamam.
Burada tencereme 50 gram tereyağı ve 1,5 veya 2 çorba kaşığı zeytinyağımı kattım.
Hı hı. Tamam.
Şimdi yağı kızdıracağım. Soğanları biraz terleteceğim.
Evet.
Terlettikten sonra 2,5 kaşık beyaz un ilave edip biraz döndüreceğim. Ondan sonra suyumu ilave edip ve tavuk suyu, özellikle tavuk suyum var.
Hı hı. Evet.
Tavuk suyumu ilave edeceğim.
Tamam.
Hep birlikte pişireceğim. Piştikten sonra sizin de önünüze sunacağım inşallah.
Tamam. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Evet, soğanlarımızı kızgın ocağımıza aldık. Yarım kapak tuz koyduk. Şimdi biraz terletiyoruz ve ondan sonra sırasıyla tavuk suyumuzu ve suyumuzu ilave edeceğiz. Evet, şimdi sıramız geldi. Neyin sırası geldi? Un koymanın sırası geldi. 1-2,5 kaşık un koyacağız. Terleyen soğanlarımızı biraz unla döndüreceğiz. Böyle gezdirip koyuyoruz. Ondan sonra da gidişata göre yetmezse ben 2 kaşık unumu koydum şimdi. Bu unumu karıştırıp bakacağım duruma göre ya bir kaşık daha ilave ederim ya da biraz daha 1-2 dakika unla birlikte döndürürüm soğanları. Ondan sonra et suyumuzu ve de normal suyumuzu ilave edip çorbamızı tamamlamaya doğru ilerleyeceğiz. Evet, unumuzu koyduk. 2 kaşık unumuz yetmedi. 3 çorba kaşığı unu ilave ettim. Şimdi biraz daha un ile birlikte döndürüp tekrardan gidişata göre ilerleyeceğiz. Evet, 2 bardak tavuk suyu ve de 8 bardak suyumuzu ilave edip karıştırdıktan sonra çorbamızı kaynatarak 15 dakika kaynamasını bekleyeceğiz. Evet, çorbamız oldu, hazırlandı. Şu anda pişti. Şöyle bir karıştırıyorum. Kıvamı çok güzel. Kadifemsi. Çok leziz görünüyor. Tabağa koyduğumda son halini paylaşacağım herkesle. Evet, çorbamız tamamlandı. Tabağımızda da servise hazırladık. Şimdi afiyetle inşallah içeceğiz. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.